Arkadaşlar şimdi Granada kiremidin nasıl döşendiğini tarif edeceğim sizlere. İlk önce en alt çıtamızı çaktıktan sonra onun yüksekliği beş santim olacak. Diğer çıtalarımız iki buçuk santim. İlk en alt çıtayla üst çıta arasında otuz santim metre döşen, çaktıktan sonra ilk kiremidimizi koyacağız. Bundan sonraki çıtaların arası otuz dört santimetre olacak.
Nereden nereye?
Çıtanın üst kısmıyla diğer çıtanın üst kısmı arası otuz dört santimetre olacak. Ve kiremitleri döşerken aşağıdan yukarıya tek sıra döşenecek.
Evet ustam şıkır şıkır tıkır tıkır gidiyor maşallah.
Evet. Ölçüsü düzgün olduğu zaman herhangi bir sıkıntı.
Evet, Mikdat ustam Granada kiremidin çatıya döşeme şeklini gösteriyor. Yılların ustası.
Evet. Bu kadar kolay.
Evet. Nerelerde tercih ediliyor ustam bu genelde?
Genellikle villalarda tercih ediliyor.
Siz nerede yaptınız ustam bunu?
Konya Seydişehir'de. Bu kadar yeterli.
Teşekkür ederiz ustam.
Ben teşekkür ederim.